Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı karışık sarma dolma yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Biraz lahana vardı evde. Lahana böyle haşladım onu. Suya koydum iki üç dakika. Ee, sıcak suda haşladım. Yaprağım vardı. Yaprağımı ben derin dondurucuya koymuştum yazdan. Bunu kullanacağım. Biber vardı, dolmalık biber. Dolmalık biberle bu bizim evde en sevilen e, şey sarma dolma çeşidi. Ve zeytinyağlı yapacağım. Etli yapmıyorum. Şimdi malzemelerimi hazırladım ben. Büyük boy bir tane soğanı küçük küçük doğradım. Bayağı bir küçük. Bir tutam maydanoz. Şöyle bir dört beş tane de sarımsak doğradım. Burada bir buçuk su bardağı pirinç var. Pirinci yıkadım. iki üç defa yıkayalım. Salça ilave ediyorum. Şöyle birer tatlı kaşığı koydum, böyle doluydu. Biber ve domates. Baharat ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı da karabiber ve kuru nane ilave ettim. Taze nane varsa taze nane de doğrayabilirsiniz. Şimdi domates ilave edeceğim. Şu anda mevsimi olmadığı için konserveleri kullan-, kullanmaya başlayalım artık. Ben de şöyle konserve domates kullanıyorum. Ee, üç dolu yemek kaşığı koydum. Yani üç dört tane domatese denk gelecek şekilde. Şimdi nar ekşisi kullanıyorum sarma dolmada. Biz böyle e, Osmaniye'de bu şekilde yapıyoruz. Yani fazla bir etli yapmayız çok fazla. Genelde bu bunu yaparız ve çok sevilir. Hani orada düğünlerde falan da bunu yaparız. Nar ekşisi de mutlaka koyarız. Bir de zeytinyağı koyacağım. Şimdi şöyle zeytinyağı ilave edeceğim. Hatta hepsini ilave ediyorum. Biraz biz bol kullanıyoruz. Şimdi kanalımda bir tane tarifim vardı. Zeytinyağlı yaprak sarması diye. Bazıları hani genelde herhalde etli mi görüyorlar bilmiyorum. İşte neden et koymadınız falan diye yazanlar oluyor yorum ama arkadaşlar bu zeytinyağlı ve inanın çok lezzetli oluyor. Biz mesela etli yaptığında bu kadar severek tüketmiyoruz. Ama bunu gerçekten çok severek tüketiyoruz. İyice karıştırıyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi iç malzemeyi hazırladım. Bakın rengi çok güzel oldu, yağı. Yağı biraz bol olsun. Şimdi artık saracağım. Lahanayı haşlamıştım. Dediğim gibi şöyle birkaç parçaya bölmemiz gerekiyor. Aslında istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Lahana için çok fazla böyle e, incelemeye gerek yok. Zaten lahana çok açılmıyor. Şöyle hızlı hızlı saracağım. Tabii yaprakta birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen onu da göstereceğim.
Biz böyle karışık seviyoruz. Ama hani rahatsız olursanız, mesela lahana sevmeyip sadece yaprak seviyorsanız sadece yani yaprakta yapabilirsiniz. Sevdiğiniz ve sevmediğiniz malzemeleri çıkarabilirsiniz içerisinden. Yani daha doğrusu sevmediğiniz malzemeleri çıkarabilirsiniz. Sevdiğiniz varsa da daha fazla ilave edebilirsiniz tabii. Yaprağımızın şu damarlı kısmını üstte kalacak şekilde şöyle serdim ve koydum. Kenarlarını mutlaka kapatalım yaprak sarmasında. Hemen şöyle yakından gösteriyorum. Yaprağımı serdim. Derin dondurucuya koyduğumuz zaman da güzel oluyor. Tuzunu geçirmiyoruz en azından. Çok kolaylık oluyor. Çıkartmıştım ben. Suyun içerisine koydum. bir iki saatte suyu gitti. Şey, e, buzu çözüldü. Ve hemen sarıyorum. Şöyle. Ben iç malzemesini pişirmiyorum da böyle çiğden koyuyorum. İnanın çok güzel oluyor. Daha önce denemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Ee, nar ekşisi de hakiki nar ekşisi bulabiliyorsanız koyun içerisine, çok güzel oluyor. Böyle. Hemen lahanayı da bir tane daha yapıyorum. Lahanayı da e, sadece ben yiyorum. O yüzden az kullanıyorum. Şu fazla olan kısımlarını da ben kesiyorum. Şimdi bu domatesi de biberler için almıştım. Şöyle küçük küçük domatesi doğrayacağım. Kapak yapmak için. Şöyle ince ince. Biberi de dolduruyorum. Elimle daha rahat ediyorum ama tabii isterseniz kaşık kullanabilirsiniz. Çok fazla doldurmayalım. Yarısına kadar doldurdum biberi de. Şimdi ben sarmaların hepsini sardım. Pişireceğiz artık. Üzerine biraz tuz atıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar attım. Tabii yine kontrol edebilirsiniz indirmeden önce. Üzerine bir su bardağı kadar su koydum. E, tabii yine kontrollü olacağız. Ben önceden böyle çok fazla koymuyorum. E, baktım ki pişmemiş mesela bu suyu çektikten sonra, daha sonra sıcak su ilave ediyorum üzerine biraz daha. Ve üzerine şöyle ağır bir tabak kapatıyorum.
Tencerenin kapağını da kapatıyorum. Ee, şimdi ilk etapta kaynayana kadar yüksek ateşte tutacağım. Kaynadıktan sonra da kısık ateşe alacağım. Bütün malzemeler yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Şimdi yemeğime bakıyorum. Ee, ben yarım su bardağı daha su ilave ettim. Baktım suyu azalmıştı. Şöyle yaklaşık kırk beş dakikadır pişiriyorum. Ee, şu anda kısık ateşte. Buraya şimdi üzerine bir yağ hazırlayacağım. Şöyle üç dört yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Altını açıyorum. Birazcık tereyağı da koyabilirsiniz, isteğe bağlı. Yağı ısıtacağım ve üzerine dökeceğim. Hemen şu tabağa da alacağım, sizlere bir göstermek istiyorum. Bakın çok güzel, e, pişti ve fazla tabak olduğu için üzerine fazla şişmedi. Yağın içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar kuru nane attım. Kırmızı biber de koyabilirsiniz. Hatta çok az koyacağım. Yağ ısındı. Alt, altını kapattım ve şöyle üzerine döküyorum sarma dolmanın. Bunu döktükten sonra altını kapatacağım hocam. Ve yemeğim pişmiş olacak. Ben sarma dolmayı şöyle bir servis tabağına aldım. Görüntüsü böyle çok güzel oldu. Üçünü de deneyebilirsiniz bu şekilde. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.